Selçuk Geçer moralleri alt üst etti. Dolar Eylül ayında bu rakama çıkacak. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, moralleri bozan bir açıklama ile gündeme geldi. Dolardaki bir kırılma ile 3 haneli dolar seviyesinin görülebileceğini belirten Selçuk Geçer, Eylül ayında ve yıl sonunda dolar kurunun hangi seviyelerde bulunacağına ilişkin tahminlerini aktardı. Yaptığı açıklamlarda enflasyon seviyelerinden de bahseden Selçuk Geçer, kendi YouTube kanalı aracılığı ile takipçilerini bilgilendirmeye devam ediyor. Euro ile dolar yer değiştirdi. Son haftalarda Euro, dolara karşı çok büyük bir değer kaybına başladı. Bu durumun üzerine Selçuk Geçer, artık dolar, euro paritesi euro, dolar paritesine evrilmeye başlandı. Çok yüksek ihtimalle de 0,80'e doğru gidiyor. 17.50 seviyesine giden bir doların karşısında 17.42'de kalan bir euro gördük. Yani euro ve dolar yer değiştirdi İfadelerini kullandı. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri düşüyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, döviz rezervlerinin her geçen gün düştüğüne dikkat. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndaki döviz rezervlerinde azalması, TL'nin diğer bütün para birimlerine karşı olan değerinin azalmasına neden oluyor. Yabancı yatırımcıların döviz alıp Türkiye dışına çıktığını söyleyen Selçuk Geçer, yabancıların işlerinin bittiğinde Türkiye ekonomisini büyük bir kırılmanın beklediğini belirtti. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Merkez Bankası net döviz rezervleri her geçen gün düşmeye devam ediyor. 7,5 milyar dolara geldi net döviz rezervi. Swap hariç net döviz rezervi ise içler acısı. 54,3 milyar dolar. Bu da döviz üzerindeki döviz baskısının artık mümkün olmadığını gösteriyor. Peki, nasıl doları dövizi bu seviyelerde tutuyorlar diye soru sorabilirsiniz. Aslında bakarsanız merkez bankaları ya da kamu bankaları değil, daha çok yabancılar, döviz alıp Türkiye'den kaçmaya çalışanlar dövizi bu seviyelerde tutuyorlar. Ne zaman işlerini bitirecekler, biz o gün itibariyle dövizdeki kırılmaları agresif ve sert şekilde görmeye başlayacağız. Beklentiler yükseliyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar ve enflasyon beklentilerinin her geçen gün yükseldiğini belirtti. Bunlar ile beraber enflasyon oranlarının yıl sonunda 3 haneli rakamlara çıkabileceğini belirten Selçuk Geçer, beklentilerin iyimser tahminler olduğunu vurguladı. Kısa süre içerisinde dolar kurunun 18 lira seviyesine geleceğini dile getiren Selçuk Geçer, beklentiler de bozuluyor Türkiye ile ilgili. TCMB'nin anketleri de bozuluyor. Enflasyon beklentisi %64.59'du, o %69.94'e evrildi.
Dolar beklentisi 18.89'du, o da 18.99 oldu. Tabi bu iyimser tahminler. Doların bu seviyelerde yılı kapatma imkanı yok. Peki, dolar nereye gider? Kısa vadede 17.80, 18, 18, 20 seviyelerini görürüz. Sonra maksimum 1-2 ay içinde 21, 22 lira seviyelerini görürüz Eylül itibariyle. Sonrasında Aralık ayına kadar 30 liranın üzerine çıkmış bir dolar kuru göreceğiz gibi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun yıl sonunda en az 25 lira olacağını söylemekte. Bununla beraber bu sürecin hızlı olması ile beraber Türkiye ekonomisinin büyük bir kırılma ile karşı karşıya kalabileceğini belirtti. Şu anki cari açık nedeniyle de doları düşürmenin imkansıza yakın olduğunu vurgulayan Selçuk Geçer, dolar ile birlikte enflasyon oranlarının da sürekli olarak yükseleceğini belirtti. Ayrıca Selçuk Geçer, enflasyon ile beraber hayat pahalılığının artacağını ve şu anki asgari ücretin bile bir evi geçindirmekte zorlanacağını söyledi. Dolar yükselmeye devam ettikçe, enflasyon oranları da aynı şekilde yükselecek. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer ise yıl sonunda 3 haneli enflasyon rakamlarının kesinlikle geleceğini belirtti. Türkiye'de doların seyri yıl sonuna kadar ne olur? Geçen sene 7 liradan 9 liraya, oradan da 18 liraya fırlayan dolar 2022 yılının sonunda kaç lirayı görecek? Ekonomist Selçuk Geçer, doların önümüzdeki günlerde yeni zirvelere doğru yol alacağını açıkladı. Dolar Türk ekonomisinin dengelerini bozmaya ve değiştirmeye devam mı edecek? Kurdaki denge ne zaman sağlanacak? Hükümetin kur korumalı mevduat başta olmak üzere doların durulması için attığı adımlar kuru kısmen tutsa da artık piyasalardan gelen son haberler eldeki imkanların daraldığını gösteriyor. Gazeteler hükümetin doların yükselişinin önüne geçmek için Merkez Bankası yetkililerinin bazı iş insanlarını arayarak dolar satmaları için telkinlerde bulunduklarını yazdı. Bir avuç dolar için başlıkları atıldı. Peki bu dolar Fed'in faiz kararları sonrasında ne olur? Türkiye'nin faiz artırmak yerine faizleri sabit tutmaya devam etmesi doları nasıl etkiler? Dolar ve ekonomi uzmanı Selçuk Geçer, dolar yıl sonunda 30 lirayı geçer, diyerek hesapları ve zihinleri adeta alt üst etti. Elinde doları olan 5 ay sonra bugün 17,40 lira olan doların 12 lira 20 kuruş daha arttığını mı görecek? İşte Selçuk Geçer'in dolara ilişkin kimya bozan tahminleri ve uyarıları.
Net döviz rezervi içler acısı. Dolar, euro paritesi euro, dolar paritesine evrilmeye başladığını söyleyen Selçuk Geçer, bu oranın 0,80 doğru gideceğini ifade etti. Merkez Bankası'nın rezervlerine ilişkin değerlendirme yapa Geçer, Merkez Bankası net döviz rezervleri her geçen gün düşmeye devam ediyor. 7,5 milyar dolara geldi net döviz rezervi. Swap hariç net döviz rezervi ise içler acısı. 54,3 milyar dolar. Bu da döviz üzerindeki döviz baskısının artık mümkün olmadığını gösteriyor, dedi. Aralık ayında dolar 30 liraya çıkar. Doların kısa vadede 18-20'leri göreceğini belirten Geçer, maksimum 1-2 ay içinde 21-22 lira seviyelerini görürüz Eylül itibariyle. Sonrasında Aralık ayına kadar 30 liranın üzerine çıkmış bir dolar kuru göreceğiz gibi, dedi. Dolarda 3 haneli rakamlar görülebilir iddiası. Türkiye ile ilgili beklentilerin bozulduğunu ifade eden Geçer, Merkez Bankası'nın da bu doğrultuda anketlerinin bozulduğunu belirtti. Yükselen enflasyona değinen Geçer, enflasyon beklentisi %64,59, DO %69,94'e evrildi. Dolar beklentisi 18,89, DO da 18,99 oldu. Tabi bu iyimser tahminler. Doların bu seviyelerde yılı kapatma imkanı yok, diye konuştu. Türkiye'de dengelerin daha da bozulacağını vurgulayan Geçer, yıl sonu umarım kırılmayla karşı karşıya kalmayız. 30-35 lira arasında dolar kuru bu seviyeyi tamamlarsa, oturup dua edelim. Kırılma olursa 3 haneli dolar kuru ile karşı karşıya kalabiliriz. Kimse şaşırmasın yorumunda bulundu.